Evet arkadaşlar. Tabii Car Simulator oyunumla geri döndüm. Bu oyunda annemin hesabında daha güçlüyüm ama bu oyunu yeni başlattığım için güçsüzüm. İki arabam var. Onda bir sürü arabam var. Mercedes'im falan var. Bunu seçiyorum. Şimdi başlıyorum. Bu da benim ilk videom. <laughs> İlk videom değil. Üçüncü videom. Bir günde 3 videomu ne yapıyorum? Buna da bir 500 like istiyorum. Arabamı çalıştırdım. Şimdi arabayı size bir göstereceğim. Bir arabayı stop edelim. Çık. Tamam. Şimdi arabayı size bir göstereceğim. Her yerini bir açayım. Açayım her yerini. Araba böyle bir şey. Benim bir de Volkswagen'im var. Bunun arkası yok. Arkaya oturamıyorum. Arkaya oturuyorum ama arkası yana da oturabilirim. Şimdi yana da oturayım bu Volkswagen'de. Tabi bagaja oturmak yok. Oturabiliyorum. Güncelleme ile geldim. Bu oyunu siz de yükleyebilirsiniz. İsmi Car Simulator 2. Şurayı kapatalım. Kapatalım. Benzini de kapatalım. Çok yakmasın. <laughs> Bagajı da kapatalım. Kapıları da kapatalım. Gidelim arabayı bir çalıştıralım. Şu arabanın çalışma modu da öyle gelmiş. Bak burada. Çalıştırıyorum. Şu Volkswagen başlangıçta verdiği bana araba. Şu camı bir açalım. Oradaki camı da açalım. Aradaki ikisini açamıyorum. Kameram bir dönsün. Kornamızı. Gidelim. Size dağa çıkacağım. Sizin için dağa çıkacağım. Tamam, çıkalım. Polisler de hızlı giderseniz, yani 50'yi geçerseniz, ama 40'ı da geçmeyin. 20'de gidin ki polis sizi yakalamasın. Ah, arkada polis var. Ben basar. Beni görmesin. Ama onun çevresine girince, yani çevresinin dışında olunca basın. Ben bir kez dışında değil de içinde görmüyordum. İçinde olmuştum. Yakalanmamıştım. Arabam hızlı gidiyordu. Ama yine de yavaş gideyim. Polis beni tıkar. Daha çıkacağım ama nereye gideceğim ben?
Bir yere gideceğim illa. Oraya gideceğim. Ama orası da çok zorluyor. Nereden gidiliyor? <laughs> Suyun içine giderseniz boğulursunuz. Ben de birazdan bu hatayı yapıyordum. Ben de nereden gideceğimi hatırlamaya çalışıyorum. Mecbur oradan gidemem, orası hep deniz. Gidiyorum. Bakalım şarjım yetecek mi? Çok az şarj. Keşke benzin doldursam, yetmeyecek. Oraya gidince zaten videoyu kapatacağım. Kayıtlarım belki. Zaten kaydedeceğim diye çekiyorum. Bir dakika, o ne lan? Bismillahirrahmanirrahim sandım. O neydi? Hiç görevlere falan girmeyeceğim. Burası mıydı? Ben bir buraya bir bakayım ben. Evet, burası. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ineceğiz buradan inşallah. Dış kameraya geçelim bir. Allah! Böyle gazlayacağız buradan. Bir dakika, şu şeyi açmış olacağım. Çünkü arabanın hasarına bakacağım. Hasar testi yapıyorum. Araba her şekilde bir bozuldu. Çat. Buradan nasıl çıkacak? Eyvallah. Keşke daha arabamı satmasın. Artık gidecek. Topraklı yollardan araba hiç hızlı gitmiyor bu arada. 5 dakika olmuş lan yani. Buradan işte işten gidiyoruz. Burası çok hırlayan bir yer. İşten görmüyorum. Burada hızlı gitmiyoruz. Ben ya gidiyorum ama çok kaza edeceğim. Bir ayva falan yiyeceğim.
Boğulduğunuz haritanın dışında bakın. Görünmüyor orası. Bunu da bir video, yalan söylemeyeyim şimdi. Bunu da bir videodan gördüm. Tabi arabamın gaza basmıyor. Birinci vitesi gidiyorum. Bu arabayı ilk başta da alabilirsiniz. Ben o Volkswagen'i yanlışlıkla aldım. O zaman oyunu bilmiyordum. Yayın çektim, yayından izlemeyeyim. Sonra kaza yaparım falan. Uğraşamam. Arabanın bir yeri kırılıyor ama neresi kırılıyor? Araba boşa çekmezsin tekerleğiyle. Lah! Tekerlek patlamasın, tekerleğim yok. Düşecektim bismillahirrahmanirrahim. O neydi ya? Ben bir dışa çıkacağım. Araba lastik yakıyor. Ay, tüh. Aha, dediğim yere sonunda geldim. İnşallah üstte çıkmaz arabayı. Denemiştim ama çıkmadı. Buradan dışarıda gideceğim. Araba niye kaldı? Araba niye kaldı? Ha abi. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Araba kırmızıydı, boyattım ben. Maviye. Bu oyunda dır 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 dır. Geri gel, geri gel. Araba kaldım. Bir tahmin edeyim, araba kaldı. Deniz atma beni. Lütfen. Ama biz Baby shark dur dur dur. Ben buradan nasıl çıkacağım kardeş? İşte sıkıntı burası. Buradan çıkmıyor araba. Araba. Burada dağ arabasıyla gelmem lazım oraya çıkmak için. İşte burada bir şey var gizem. Bu olta ne? Arabaya baksana, yakıyor tekerlek. Neyse. İşte dedim buraya yürüyerek çıkacağım mecburen. Bir daha deneyeyim. Yok, çıkmıyor. Araba lastik kalıyor. Bir geriye geleyim. Değil mi ben döneyim. Dönmem lazım çünkü geri geri park edeceğim. Allah ananı. Ha böyle bir geri park edelim. Allah. Şimdi ben buradan nane yemedim mi? Hadi arabacık. Böyle yaparak illaki o işaret gelecek. Nereye boş yakıyorsun? Ön gitmiyor. Öne çamur kalmış. Dur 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 dur, girme girme. Menü diyelim. Daha yapamam bunu. Daha gidemem ben oraya. Reklamdan ya, tövbe estağfurullah. Geçelim. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.